İğrenç bir karakter ya.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan.
Ebenin ananı bu hala geriliyormuş.
Anama küfür etme.
Lan nerede iyileşiyor ya, onu anlamadım. Şöyle bir attık mı? Oy hocam.
Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi.
Vurduk mu? Evet merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün Dead by Daylight oynuyoruz. Unknown yani meçhul ile oynayacağız. Hemen ben size avantajları sonra eklentileri anlatacağım. Sonra oyuna geçelim. Birinci avantajımız beklenmedik. Bir jeneratörü bozduğumuzda dehşet alanını 30 saniye o jeneratöre aktarıyoruz. Ve dehşet alanının boyutu da 32 metre genişliyor. Bu süre boyunca tespit edilemez durum etkisi kazanıyoruz. Bu yani şu anlama geliyor. Kurbanlara kalp sesi vermiyoruz ve kızıl lekemizi sağlıyor. Ve kurbanlarda herhangi bir katilin harisini görme perkü veya bir şeyi varsa bizi göremiyorlar. Tespit edilemez durum etkisi bittikten sonra da 30 saniye bekleme süresine giriyor. İkinci perkümüz ceza kancası yankılanan acı. Mücadelenin başına 4 tane rastgele kanca ceza kancasına dönüşüyor. Ve ceza kancasına bir kurbanı ilk kez astığımızda en çok ilerlemeye sahip jeneratör anında patlıyor, 125'ini kaybediyor ve gerilemeye başlıyor. Üçüncü perkümüz infilak. Bir jeneratörü tekmeleyince o jeneratör bize sarı hare şeklinde gözüküyor. Ve eğer bir kurbanı can çekişme aşamasına sokarsak, yani yere düşürürsek tüm o sarı hareli jeneratörler %10 patlıyor, anında kaybediyor ve gerilemeye başlıyor. Ve patladığı esnada da birisi o jeneratörü tamir ediyorsa 12 saniye boyunca bize harisi gözüküyor. Mükemmel. Bunun da 30 saniye bekleme süresi var. Dördüncü perkümüz saklanacak yer yok. Bir jeneratör hasar verdiğimizde 24 metre mesafedeki bütün kurbanların harelerini 5 saniye boyunca görüyoruz. Evet şimdi eklentilere geçelim arkadaşlar. Birinci eklentimiz mağdurun haritası. Meçhulü başarıyla alt eden bir kurban 3 saniye katil içgüdüsü kazanır. Bu şu anlama geliyor. Özel gücümüzle birisine vurduğumuzda böyle kafasında mor mor şeyler çıkıyor ve bize bakarak onu yok edebiliyor. Bize bakarak yok ettiğinde biz 3 saniye boyunca katil içgüdüsü kazanıyoruz. Katil içgüdüsünün ne olduğunu bilmiyorsanız oyun içinde görürsünüz. Dikkat edin ona. Oy. Aa lan yere düşürdü, bu şeymiş. Biz şimdi gelelim ikinci perkümüze. Bir halüsinasyon hare menziline giren kurbanlar bir haber durum etkisi altına girerler. Şimdi biz zaman zaman klon bırakıyoruz belli bir süre arayla. Ve o klonun belli bir menzili var. O menzile girerlerse kurbanlar uzaktan klonu beyaz hare şeklinde görüyorlar. İşte tam o menzile girdikleri zaman bir haber durum etkisi altına giriyorlar. Yani katilin kalp sesini duymuyorlar. Kalp sesi gitmeyecek kurbanlara. Bu iki eklenti sarı eklenti ama bu ikisi çok güçlü bence. Adak olarak da Memento Mori aldık arkadaşlar. Evet eklentiler, avantajlar bu şekildeydi. Evet artık oyuna geçebiliriz. Let's go. Evet tobo çıkarmasındayız arkadaşlar. Burada daha önce hiç oynamadım, o yüzden nasıl gidiyor bilmiyorum Meçhul burada. Ama öğreneceğiz hep beraber. Neredesin? Aha buradasın.
Buradayım.
Gel lan buraya. Ne yapıyorsunuz oğlum? Üstüme üstüme. Bakalım. Ya Meçhul'e karşı herkes farklı bir tarzda oynuyor. Çok güzel. Çok güzel. O yüzden mesela şey yapmak lazım.
Bazıları geri geliyor mesela, öyle dojluyor falan carçurt.
Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi.
Vurduk mu? Ah be. Az kalmıştı arkadaşlar. Paleti kafama, ah be. Gideceğim, salacağım, devam edeceğim.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Dokunmamışlar. Dokunsalardı şey yapacaktım. Şuna bakalım hemen serice. Var.
Grenade out.
Oy. Aa lan yere düşürdü, bu şeymiş. Nice hocam. Güzel bir başlangıç. Fakat yakında hiç ceza kancası yok, o çok kötü. Bu arada ben bu şeyi salacağım. Bu bayağı, baksana oğlum nerede harbiden. Ortaya bakalım. Ortada kimse yoktu. Şunlar çok fena ilerlemiş olabilir ya. Şöyle bir atalım hocam. Ah be. Lan oğlum ben de tespit edilemezdim. Keşke atmasaydım.
Korkmayın lan.
Bunu yapan var mı lan?
Çömelince bir şey yapmıyor.
Gel gel. Aa şey bulduk. Abi. <laughs> Saklananlara bu çok iyi gidiyor ya. Lan aslında biraz beklesem ikinciyi direkt şey olacaktı, yüklenecekti. Ben de şöyle daha erken atıp düşürebilecektim diyecektim de yine düşürdük arkadaşlar. Güzel ya, güzel başladık. Şimdi şu ceza kancasını asınca hangi jeneratörün patladığına bir bakalım. Bu patlamadı. Demek ki daha ilerleyen var. İlerlemiş ya. Bu değil. O zaman şu evdeki lan. Şuradaki pardon, ev değil. Merhaba.
Merhabalar.
Bu neden bu kadar küçük?
Bana gayet büyük gibi geldi.
Bir tık geç açılıyor. Ona rağmen yine vurdum lan. Bir tık geç açılıyor ya. Yani onu da şeyden dolayı demiyorum hani. Düzelsinler diye değil. O zaman aşırı şey olur zaten de. He, o mu bitmiş? Nasıl lan? Bence değmişti. Ah be. Güzel güzel. İyi oynuyor bu. Fake atacak gibi de.
Görüşürüz kanks.
Lan! Oha ne biçim sekti. Atladı direkt. Lan ben kontrol. Ah be. Bir daha dönseydi kontrole basacaktım da. Yani şey, ışınlanacaktım. Baya dümdüz gidiyor ya.
Aslında çok saçma ıskaladım ya. Oğlum siz niye saklanıyorsunuz lan? Adam mısınız oğlum?
Adam mısın Burak?
Sen ayrı trende.
Oğlum.
Lan!
Ne oluyor lan?
Gördünüz mü? Neon. Bak buradan tuttururum ha. Fake attı. Yoksa tutturuyordum. Oy! Koydum arkadaşlar, gördünüz değil mi?
Nasıl koyduk?
Abi ben ilk kimi astım onu hatırlamıyorum ya. Çok güzel, bu değilmiş. En çok ilerlemiş jeneratör buymuş. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey yapalım. Ha, hemen şimdi katilin şeyini buraya vereceğiz. Oba, tespit edilemez olduk. Ve adamların nerede iyileştirdiğini gördük. Oy, iki tane. Bak koştu ya, vurabildim. Koşmasa dibimde dursa çok zor oluyor oradan vurmak. Bilginiz olsun. Şöyle bir attık mı lan? Oy hocam. Neydi lan? LeBron James miydi? Kimdi? <laughs> Curry miydi? <laughs> Bilmiyorum ki, o kadar da sıkı takip etmiyorum ya. Tövbe estağfurullah, korktum lan. Şey zannettim, kurban zannettim. Evet, sonuncunun, dördüncünün son asılışı olacak. Bunu aklımıza tutalım. Bak şu güzel yerde duruyor var ya. Lan şurada palet yok muydu paleti? Ha. Şey diyormuş kuzen, palet ayağına camp atıyor ya. Lan oğlum ne alaka ya. Şöyle fırlatalım. Şimdi bak, şimdi şey olacak. Yine şeyimizi kaybettirdik. Kalp atışını. Şunu ışınlanalım ya abi. Önlerine çıkarız belki. Nereye yaptılar onu? Ortadakini mi yapıyorlar lan? Aa, şuradakini yapıyorlar.
Uzaklardan şöyle bir deneme vuruş. Direkten döndü.
Lan sekti. Ya aslında benim tespit edilemezken böyle hiç denememem lazım da. Lan! Oha! Çok saçmaydı bu. Koydum koydum. Koydum. Çok güzel. Şuna da vurup dönelim hemen. Ya aslında biraz bekleyip şeyi çalıştırabilirdim de. Oha baksana bak, şövalyeyi kullanabiliyorum. Mükemmel değil mi? Lan nereye gittin?
İnfilağı çalıştıralım yine bir. Bir de şey çalışacak. Çok güzel. İkisi birden. Fark etti. Çok güzel. Topal etkisi de verdik. Bir de atla kanka. Çok güzel. Şuna da ışınlanalım. Merhabalar. Şöyle bir fake. Oy. Güzel oynadık. Güzel oynadık. Ya orada teleport atabileceğim bir şey olsa aslında. Bunlar pire değil herhalde. Ananı. Bunu da aldık ya. Sıyırdık sıyırdık. Son anda fark etti var ya. Hadi be. Ananı. Oh. Tamam bir an dedim kurtardı. Yani şey bitti zannettim. Üçüncü adam yatıyor. Ananı ya. Sen bittin kanka, haberin olsun. Kimsin sen? Michaela. Dördüncü değil mi? Oğlum bittin oğlum sen.
Ecelin geliyor, bekle.
Ecelin geliyor ecelin.
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Geldim ulan. Bıraktım ulan. Bunlar nerede iyileşiyor ya, onu anlamadım. Aha. Burada iyileşiyorlar herhalde. Abi. Şunu almamız lazım. Duyamıyoruz ki. Şu an bayağı bir ilerlemiş olabilir ananı. Hadi bakayım. Çok iyi. Geldim ulan. Ananı satayım, duvardan sektirecektim. Çok şey oldu. Bunu ben şey yapmak istiyorum ya. Ceza kancası patlayacak mı bunda sizce? Patlamadı. Oo. Bir anda iki jeneratöre düştük. Şimdi Michaela'yı benim oyundan çıkarmam lazımdı da. Şöyle ikisine birden. Geldim ulan. Geldim ulan. Üsttekini yapmak isteyecekler bence.
Yani. Evet. Çok güzel. Onu abi ne oldu? Ne ara bu kadar bitirdiniz ya? Çok güzel. Biliyorlar ya Michaela'nın şu şeyini. Adam şey yapıyor. Kovalıyor. Geldim işte dostum. Abi şunun Morris gözükmüyor. Onu bir ayarlasalar ya. Kaç el oynadım. Şey oldu hep yani. Sıkıntı oluyor. Gel lan. Buradaki şeyleri kıralım, paletleri. Tuttu mu? Çok güzel. Aa, birisi buraya mı gelmiş lan? Koydum ulan. Ananı bu hala geriliyormuş.
Anama küfür etme. Yok
Ebesinin yok daha, o kadar değil lan. <laughs> O kadar değil hocam. Yani atarken şeyi fark ettim. O mesafe yok yani. Aha oğlum şey lan, sınır kalmadı bu arada. Koydum ulan. Nereye gitti? Gel ulan. Gel ulan. Yok yok. Tamam, bu adam biliyor bir tık. Çok iyi. Yani sıkıntı yok abi. Tuttu, çok güzel. Ortadakine gitmiş olabilirler bu sırada. Abi şuradan gideceğim. Ananı. Yatarsın öyle yere. Şunu deneyeyim mi lan? Yok. İyi güzel, bu bayağı gerilemiş. Şuraya gidelim. Abi jeneratörler nerede? Tamam. Aa, burada. Başkası var mı lan burada? Yani bir tık erken gelse. Yerdekine gitmem lazım aslında şu an benim de. Gel gel. Aa, topal etkisi yedi.
Abi takıldım ya. Aa, uzuyordum lan ben burada. Arkadaşlar uzadım ve koydum. Evet. Uzamanın etkisiyle gördüğünüz gibi. Şuna ne yapıyoruz biz? Yapamıyoruz. Sen misin lan ceza kancası? Oy buymuş. Güzel oldu. Nerede ki bunlar acaba? En tepedeki jeneratör sıfırlanmış galiba. Bak şu an bir şey yapacağım. Bekleyeceğim. İki perk'üm birden çalışacak. Çok iyi. İki perk'üm birden çalışıyor. Gördük. Oy. Ha, kutsuyor. Ben de seni kusayım kardeşim, al. Sever misin? Ben severim şahsen. Şeker. Allah! Şunu al da alalım kardeşim, önümüze çıkmış. Nasıl koydum ama arkadaşlar? Şöyle yapalım. Yiyecek mi acaba? Bakayım. Ha, ilk defa düzgün moru atıyoruz şu an. Şeker kız. Adam ya, kadın tam bir zeka küpü ya, baksana. Zeka küpüm ya. Canım ya. <clears throat> Hop. Merhabalar. Oha oğlum, şunu sıfırladık ya, çok iyi oldu ya. Şu geriliyor. Hocam şunu atar mıyız lan şuradan? Allahu Ekber. Ya iyiydi iyiydi. Burada win aldık ya çok rahat. Yani 4 jeneratöre de dokunmuyorlar ve sıfıra yakın hepsi. Ebenin yardım et oyun bana. <laughs> Katil benden tiskindi. Katil yardım dileniyor ama. Lan. Ne haber lan? Bak şu an topal etkisi yedi. Ben öyle bir koydum ki ona. İçinden geçince topal etkisi yiyor. Bir 7 saniye falan herhalde ya. Bunu sağ tıkla alayım mı? Dalga geçeceğim ya. Zaten çok şey oynadığımız için. Şöyle Allahu Ekber. Ananı. Uy tuttu lan. Baksana abi, mükemmel çar ya. Şöyle geçeyim ben. Oradan gitti, gördük. Ananı. Ne yapıyorsun lan manyak?
Sana ne la?
Değişik midir nedir ya? Hop.
Oo, güzel de sektiydi aslında da. Merhabalar. Allah. Eğleneceğim ya. Gel gel. Adamsan. Bakma lan, ananı satayım. Yanlışlıkla kontrole bastım. Evet. Zort. Mori'yi çakıyoruz arkadaşlar. Gel buraya. Mavi gözlüklü. Çok iğrenç bir karakter ya.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan.
Help melp diyor bir de. Bizim abla burada düştü en son ya. Ananı satayım, kapak burada. Ah, evet arkadaşlar, dördüncüyü bulamadım. Sürünerek öldü. Onu da mora atsaydım güzel olabilir de hiç bakmadım moru da atabiliyor mu diye aslında var ya. Nasıl ya? Nasıl abi? Yok be abi. 277 bin kazanmışız. Mükemmel ya. Şuraya bir GG yazalım. Evet, gördüğünüz gibi perklerde bu şekilde. Mesela adam 100 leveldi. Ve harbiden bence iyi adamlardı. Yani perklere de bakarsanız biraz sanki bunlar SVF gibi ya. Ve güzel de aslında perkleri var. Takım oyunu perkleri var. Ama ona rağmen Meçhul'ün karşısında, hele benim oynadığım Meçhul'ün karşısında nasıl dayanabilirsin kardeşim sen? Söyle, hesap ver. Neyse arkadaşlar. Umarım sizin için keyifli bir video olmuştur. Bana verebileceğiniz en güzel destek arkadaşlar, videoyu beğendiğiniz takdirde kanalıma abone olmak ve videoya beğeni atmanızdır. Bu şekilde algoritmaya girebiliriz ve kanalımız daha hızlı bir şekilde büyüyebilir. Kanal büyüdükçe tabii biz de hani bizim de motivasyonumuz artıyor. Ama olsun, büyümese de biz yine inşallah bu çizgide, bu kalitede videoları düzenli şekilde haftada en az 3 olmak kaydıyla atmayı planlıyoruz. Şimdiden kanala abone olan olmayan, videoya beğeni atan atmayan herkese çok teşekkür ederim. Belirtmek istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yeah. West Side coasting, West Side riders, pedal to the floor, we West Coast riders.